Merhaba sevgili öğrenciler. Bu videomuz üslü sayılar kazanımıyla ilgili bir soru içermekte. Sorumuz şu şekilde. Kenar uzunlukları verilen dikdörtgensel bölge şeklindeki el işi kağıdı önce uzun sonra kısa kenarı olacak şekilde sırasıyla katlanıyor. Kenar uzunlukları doğal sayı kalmak şartıyla peş peşe katlamalar yapılırken sadece en üstte elde edilen bölge ile hesaplama yapılacaktır. Buna göre elde edilen katlamalar sonucunda oluşan karesel bölgelerin bir yüzlerinin alanları toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi sevgili öğrenciler, el işi kağıdımızın kenar uzunluklarına bakarsanız bir uzun kenarı daha doğrusu iki üzeri altı iken kısa kenarı iki üzeri beşmiş. Şimdi bunu önce bu şekilde katlayacağız. Yani uzun kenarı tarafında katlayacağız. Sonra bu kısa kenarına doğru katlayacağız. Peki bunu katladığımız zaman iki üzeri altı olan uzun kenar tam ikiye bölüneceği için iki üzeri yani iki üzeri altı bölü ikiden iki üzeri beş yapacaktır. Demek ki şu bir kenarının uzunluğu iki üzeri beş olacaktır. Şimdi farkındaysanız ilk başta dikdörtgen ama bu katlama işlemini yaptığımız zaman iki kenarda iki üzeri beş oldu. Demek ki bir kare oldu. Zaten bize soruda neyi soruyor burada? Oluşan karesel bölgelerin. Ha, burada bir karesel bölge oluştu. Peki bu karesel bölgenin bir kenarı ne? iki üzeri beş. Alanı nedir o zaman? iki üzeri beş çarpı iki üzeri beşten iki üzeri ondur. Daha sonra katlama yaparsak bu sefer bu iki üzeri beş yani kısa kenar üzerinden katlama yapacağız. Şimdi katlamayı yaptığımız zaman burası iki üzeri dörde düşecektir. Ama burası iki üzeri beş. O zaman bir dikdörtgensel bölge. Bunu kullanamayacağız. Sonra tekrar katlayacağız. Yani iki üzeri beşi tekrar katladığımız zaman iki üzeri dört. Bu da katlanmıştı. iki üzeri dört. Yani örüntümüz şu şekilde gidiyor. Önce bir dikdörtgen, sonra bir kare oluşuyor. Sonra katlama yaptığımız zaman tekrar bir dikdörtgen, sonra tekrar bir kare. Şu şekilde gidecek. Burası en başta iki üzeri altıya iki üzeri beşti. Şimdi iki üzeri beşe iki üzeri beş oldu. Burada burası iki üzeri beş iken burası iki üzeri dörde düştü. Sonra tekrar katladığımız için iki üzeri dörde iki üzeri dörde. Bu şekilde bir örüntü devam ediyor. Farkındaysanız oluşan karesel bölgeler iki üzeri beşe iki üzeri beş, iki üzeri dörde iki üzeri dört. O zaman bunun alanı da ne yapacaktır? iki üzeri dört çarpı iki üzeri dörtten iki üzeri sekiz. Bir sonraki katlamada iki üzeri üç, iki üzeri üç oluşacaktır. Yani iki üzeri altı. Bir sonraki katlamada iki üzeri iki, iki üzeri iki oluşacaktır. Yani iki üzeri dört. Bir sonraki katlamada tekrar böldüğümüzde aynı işlemleri devam ettirdiğimizde iki üzeri bir, iki üzeri bir olacaktır. Yani iki üzeri iki ve en sonuncusunda iki üzeri sıfır, iki üzeri sıfır yani iki üzeri sıfır oluşacak. Peki şimdi bize bunların nesini sormuşum? Burada oluşan karesel bölgelerin alanları toplamı nedir diye sormuşum. Şimdi birincideki oluşan karesel bölge iki üzeri on. iki üzeri on nedir? ikiyi on defa tekrarla çarpacağız. Yani iki çarpı dört, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört, yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı, beş yüz on iki ve bin yirmi dört. Demek ki iki üzeri ondan bin yirmi dört elde edeceğiz. Daha sonra iki üzeri sekiz. iki üzeri sekize geldiğimiz zaman sevgili öğrenciler dört, sekiz, on altı, otuz iki, altmış dört, yüz yirmi sekiz, iki yüz elli altı olacak. Bakın dörtte bir oldu zaten. Bir sonrakinde iki üzeri altı yani altmış dört. Bir sonrakinde iki üzeri dörtten on altı, iki üzeri ikiden dört ve iki üzeri sıfırdan bir oluşacak. Şimdi bunların toplamına bakalım. bin yirmi dört, bin iki yüz yetmiş, bin iki yüz seksen yapacak. bin iki yüz seksen burası. altmış dört ile on altıda seksen yapacak. Şurada da bir beş var. bin iki yüz seksen ile sekseni topladığımız zaman bin üç yüz altmış beş eklediğimiz zaman bin üç yüz altmış beş yapacak sevgili öğrenciler. Cevabımız da Ceyhan olacak.